Estaizu billah, bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, Rabbim kılmış olduğumuz namazımızı dergahında hatalarıyla, kusurlarıyla beraber kabule karin eylesin inşallah.
Amin.
Rabbim kılmış olduğumuz namazların, yapmaya çalıştığımız ibadetlerin bereketini hayatımıza nakşeylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz temizlik mevzuunu yaklaşık bir aydan beri hala aynı mevzudayız. Şunu düşünüyorum. Cenab-ı Allah hakikaten namaza o kadar çok önem göstermiş, bizim açımızdan o kadar çok önem göstermiş ki namazın bir şartı olan abdestin, namazın bir şartı olan abdestin, bir şartı olan temizlik mevzuunu, bakın namazın şartı değil, namazın şartı olan abdestin bir şartının temizlik mevzuunu bir aydan beri okuya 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 daha bitiremedik. Bugün artık temizlik mevzuundan özürlünün abdesti mevzuuna geldik. İnşallah bugün de kısaca dilimizin döndüğü kadar, elimizden geldiği kadar okumaya, anlatmaya gayret gösterelim. Kıymetli kardeşlerim, özürlünün abdesti derken hemen aklımıza şu gelmesin. İşte gözü kör, ayağı topal kişi özürlü, bu değil. Fıkhen özürlü kişi demek, namaza engel olacak, abdeste engel olacak sıkıntısının sağlık sorunu olan kimseye biz fıkhi olarak özürlü diyoruz. Bu kişinin abdesti nasıl olacak, o mevzuya bakacağız şimdi. Kıymetli kardeşlerim, Profesör Doktor Hamdi Döndüren hocamız şöyle buyurmuş. Sürekli burun kanaması, idrarı tutamama, sürekli kusma, yaranın sürekli kanaması, aşırı ishal, sık sık yellenme, kadınların özel bölgelerinden gelen akıntı gibi abdesti bozan rahatsızlıklara özür yani mazeret. Böyle kimselere de özürlü, mazur veyahut da mazure diyoruz. Sürekli burun kanaması, idrarı tutamama, sürekli kusma, yaranın sürekli kanaması, aşırı ishal, sık sık yellenme, kadınların özel bölgelerinden akıntı gelmesi gibi abdesti bozan rahatsızlıklara, bakın bunlar rahatsızlık, mazeret yani özür diyoruz. Bu kimselere de mazur veyahut da mazure, erkeklere mazur, bayanlara mazure diyoruz kıymetli kardeşlerim. İslam dini ibadetler için belli süreler koymuştur. Ne gibi? 5 vakit namazın belli süresi var. Sabah namazı vakti imsak gelince başlar, güneş doğunca çıkar. Öğle vakti öğle ezanı okununca başlar, ikindi ezanı okununca çıkar gibi. Ramazan orucu imsakta başlar, akşam vaktinde biter. Bakın bunlar hep belli bir zaman ve süre içerisinde.
Bunların zamanında yerine getirilmesi hem bir görev hem de bir haktır. İslam kişiye gücünün üstünde bir yük yüklemez ve zorlukla karşılaşılan her konuda kolaylık ilkesi devreye girer. Buna göre özürlü kişiler için, demin bahsettiğim hastalıkları olan kişiler için özel hükümler getirilerek onların da ibadetlerini süresi içinde yapmalarına fırsat verilmiştir. Abdesti bozacak nitelikteki herhangi bir özrün geçerli olması için bir süre vardır. Şöyle ki, bir özür başlangıçta abdest alınıp namaz kılınacak kadar bir süre kesilmemek üzere tam bir namaz vakti devam eder, daha sonra da her namaz vaktinde en az bir kere tekrar ederse sahibi özürlü sayılır. Fakat böyle bir özür tam bir namaz vakti içinde bir defa olsun ortaya çıkmazsa artık özür kesilmiş ve sahibi de özürlü olmaktan çıkmış bulunur. Şimdi örneğini gösteriyor hocamız. Bakın diyor ki, mesela bir kimsenin burnu bir gün öğle vaktinin başından sonuna kadar, yani ikindi ezanı vakti girinceye kadar abdest alıp namaz kılacak kadar bir süre kesilmeksizin kanamaya devam eder. Ve bundan sonra da her namaz vaktinde bir defa olsun kanarsa o kimse özürlü sayılır. Diyor ki hocamız, öğle ezanı okundu. Niyet ettik kalkalım vaktimiz geçmeden namazımızı kılalım diye. Burnumuz kanamaya başladı. Ne deriz? Burnumuzun kanı bitsin, temizleyelim, ondan sonra abdesti alırız. Ama öyle ki kan dinmiyor. Vakit çıktı çıkacak, o vakit çıktı. Kanama devam ediyor. Artık özürlünün birinci şıkkı, özürlünün birinci olması gereken hali oldu. Namaz vakti çıkasıya kadar özür hali devam etti. Ondan sonra diyor ki, bundan sonra ikindi vaktinde, akşam vaktinde, yatsı vaktinde en az bir sefer bu özür hali devam edecek. Ki kişi özürlü sayılsın. Anlatabiliyor muyum? Bir vakit tam olacak, hiç kesilmeden. Ondan sonraki diğer vakitlerde de birer sefer en aşağı bu özür devam etmiş olacak ki kişi o zaman özürlü sayılır. Özürlü kimse her farz namaz vakti için abdest alır. Her farz namaz vakti için abdest alır. Bu özür halinin abdesti bozmadığı varsayılarak o vakit içinde aldığı abdestle onu bozan yeni bir durum meydana gelmedikçe dilediği kadar farz, vacip, sünnet, eda ve kaza namazı, cuma ve bayram namazı kılabilir, Kabe'yi tavaf edebilir, mushafı tutabilir, namaz vaktinin çıkmasıyla özürlü kimsenin abdesti bozulmuş olur. Demek ki muhterem kardeşlerim, özürlünün abdesti bir vakitlik.
Özürlü kimsenin abdesti bir vakitlik. Şimdi özürlü kişi öğle vakti girdi. Abdestini alacak, namazını kılacak, yapması gereken bütün ibadetleri bu abdestle yapabilir. Bu abdestle yapabilir. Ama ne zamana kadar? İkindi vakti giresiye kadar. İkindi vakti girdi mi? Hocam benim abdestim varsa senin abdestin bozuldu artık. Çünkü özürlüsün. Tamam mı? İkindi vakti abdestini tekrarlayacak. İbadetini yapması gereken ne varsa yapacak. Akşam vaktine kadar. Akşam vakti girdi, senin abdestin bozuldu. Yani ne demek oluyor? Özürlünün abdesti bir vakitlik. Özürlü kimsenin abdesti bir vakitlik. Delili, bu şekildeki delil şu hadistir. Özür kanı gören kadın her bir namaz vakti için abdest alır buyurmuş Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Özür kanı gören kadın her bir namaz vakti için abdest alır buyurmuş. Bunu diğer özür sahipleri için de kıyas edilmiş. Özrün dışında abdesti bozan başka bir durumun meydana gelmesiyle de abdest bozulur diyor. Ne demek istiyor? Diyelim ki burnu kanadığı için kişi özürlü. Abdestini aldı, namazını kıldı ama diyelim ki lavaboya gitti geldi. Bu kişinin abdesti yine bozuldu. Çünkü bu özürle alakalı bir durum değil. Diğer namazı bozan, abdesti bozan durumlarla alakalı olduğu için özür dışında başka bir şey oldu. Adam lavaboya gitti. Bu sefer başka bir yer kanadı. Bu sefer abdesti yine bozuldu. Onun için de tekrar abdest alması gerekiyor diyor kitabımızda. Son bölümde muhterem kardeşlerim, özürlü kimsenin çamaşırına özür yerinden çıkıp bulaşan kan, irin, cerahat gibi sıvılar özrü devam ettiği sürece namazının sıhhatine engel değildir diyor. Neydi? Namazın bir şartı necasetten taharetti değil mi? Yani üstümüzün, vücudumuzun, elbisemizin ve namaz kılacağımız yerin temiz olması gerekiyordu. Bakın ne diyor? Özürlü kimsenin çamaşırına özür yerinden bir kandır, irindir, cerahattir bir şey bulaştı. Diyelim ki kolunda yarası var özürlü olarak. Bu yaradan iltihap çıktı, elbisesine bulaştı. Bu kişi özürlü sayıldığı için elbisesi temizdir diyor. Bu kişi elbisesi temizdir. Ama şu değil. Kolunda yara var, buradan şey yok, iltihap yok. Ama iç çamaşırında idrar var. Bu temiz değil. Bu pis sayılır. Çünkü neden? Bu iltihapla alakalı bir durum değil. Özürle alakalı değil. Bu dışkıyla alakalı bir durum. Anlatabiliyor muyum? Bu dışkıyla alakalı bir durum. Onun için özür yerinden çıkarsa temiz sayılacak. Özürlü olduğu müddetçe. Eğer özür yeri dışında başka bir yerde gelirse namaza engel olan parça veyahut da idrar veyahut da sidik veyahut da iltihap veyahut da kan, o zaman iç çamaşırda pis sayılır fıkhen.
Katı pisliğin bir dirheme ulaşması, sıvının ise avuç içinden fazla bir alana yayılması da sonucu değiştirmez. Ancak bu sıvı maddelerin arkası kesilmişse bunların yıkanması gerekir. Hani artık özür durumu bitti. Normal abdestini alabiliyor ama elbisesi hala kirli ise artık bunu namaz olmaz. Bu elbiseyi yıkaması gerekiyor diyor hocamız. Sonuç olarak İslam dini bir kolaylık dinidir. Özür sahipleri hakkında her türlü kolaylığı göstermiştir. Sargı ve mesler üzerine meshetmek ve su bulamayan için teyemmüm abdesti bunlar arasındadır diyor hocamız son olarak kıymetli kardeşlerim. Rabbim inşallah böyle durumları bizleri getirmez. Çünkü hakikaten daha çok belli yaştan sonra prostat rahatsızlığı olan abilerimiz, amcalarımız geliyor. Bu yönden hakikaten çok sıkıntılar var. Onun için muhterem kardeşlerim, şunu da özellikle söylemek istiyorum ben. Bakın bu hastalık Allah'ın takdiridir. Ona bir şey söylemiyorum. Allah'ın takdiridir. Bazen ben kendi şahsımdan örnek göstereyim. Bir sefer evde çocuktum. Çok küçüktüm. Ayakta idrar yapıyordum. Bakın itiraf ediyorum size. Ayakta idrar yapıyordum. Babamın bir sefer vurarak beni tuvalete koyduğunu hatırlıyorum ben. Sırtıma vurarak. Dedi ki benim hiç böyle yaptığımı gördün mü sen dedi. Görmedim dedim. Oğlum biz dedi çok affedersiniz köpek miyiz biz ayakta idrar yapacağız dedi. Değiliz dedim ben. O zaman adam gibi ayakta değil oturarak yapacaksın tuvaletini dedi. Şimdi bunu niye anlattım? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne diyor biliyor musunuz? Ayakta işemeyiniz. Ayakta işemeyiniz. Neden? Çünkü diyor kabir azabının çoğunluğu ayakta işemekten gelir. İdrar sıçramasından gelir diyor. İdrar sıçramasından. Bugün tıp ne diyor biliyor musunuz? Prostatın bir numaralı sebebi ayakta bevletmektir diyor. Bakın bunu tıp açıklıyor ha. İslam dini değil, o yobaz dedikleri din hocaları değil bunu söyleyenler. Bizler değiliz. Bunu tıp söylüyor. Çoğunluk, yüzde çoğunluğuna vurarsak %60'ı, %70'i ayakta bevletmekten oluyor diyor. Prostat. Bakın biz bu hataya düşmüş olabiliriz. Allah'ımıza tevbe ederiz. Rabbim yaptığımız büyük küçük bütün günah kusurumuzu affeylesin, merhamet eylesin. Yalnız Allah rızası için sizler torun sahibi olan insanlarsınız çoğunuz. Aman ha, eğer görürseniz evde çocuğunuzda, çoluğunuzda, torununuzda mutlaka uyarın. Bugün biz uyarma, aman hocam be çocuk ya, çocuk da bugün çocuk. Ama bu yaptığı hatanın sıkıntısını Allah muhafaza bizim yaşlarımıza geldiği zaman, sizlerin yaşlarınıza geldiği zaman, ah dedem bir sefer enseme vuraydı da ben bu hareketi yapmayaydım dedirttirmeyin çoluk çocuğunuza muhterem kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun.
Vaktinizi de aldım. İnşallah sıkmıyoruzdur, sıkılmamaya gayret gösteriyoruz. Hakkınızı helal edin. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.